E, merhabalar, ismim Elif Üçtepe. E, PraPazar kullanıcısı olarak kullanıyoruz firmamızı. E, toplu muhasebe olarak siparişlerimizi e, fatura hızlı bir şekilde kesebiliyoruz. İki firmamız var. Hera firması ve Asel Hera olarak gerçekleştiriyoruz. Satışlarımızın artmasıyla beraber e, iki bin on dokuz Ağustos ayında Prapazar'la tanıştık. Toplu işlemler diye bir bildirim sayfamız vardı Prapazar'da. Orada stok koduna göre de dizebiliyorduk. E, stok mesela müşterimiz, e, tek satırlık bir sipariş almışsa satır sayısını bir seçerek de faturalarımızı dökebiliyorduk. Eğer satır sayısı iki veya üzeri ise onları da koda göre dizebiliyorduk. Tarih sıralı bir şekilde yapabiliyoruz. İsime göre de yapabiliyoruz. Bununla ilgili biz bu taraftan çok memnunuz. Günlük olarak kargo çıkışlarımız, e, üç bin veya iki bin beş yüz adet olarak kargo çıkışlarımız vardır. Siparişlerim kısmımızda toplu muhasebe gönderdiği, e, entegre var. Oradan, e, kargo şirketi olarak seçebiliyoruz. Trendyol Express ise Trendyol Express, Aras Kargo ise Aras Kargo olarak gerçekleştirmekteyiz. E, bununla ilgili faturalarımızı hızlı bir şekilde kesebiliyoruz. Prapazar'ın, e, destek ekibine müşteri hizmetleri aradığımız zaman direkt hemen muda-, e, müdahale edilmektedir. E, hemen bir uzak masaüstü verdiğim zaman işlemler devam ediliyor ve beş veya on dakika içerisinde çözüm odaklanıyor. PraPazar ailesine sonsuz teşekkürler ediyoruz. E, ilginizle ve ada-, e, alakanızla ilgili.